İki kitabın sayfalarını birbirine geçirdiğinizde hatta bir tankın bile onları ayıramayacağı söylenir. Efsane Avcıları ekibi bu iddiayı test etmeye karar verdi. Adam ve Jamie sekiz yüz sayfalık iki kitap hazırladı ve sayfaları sırayla birbirine geçirdi. Kitaplar birbirine yapışmış gibi görünüyordu. Hatta Jamie tüm gücünü kullanmasına rağmen onları ayıramadı ve gerekli kuvvet miktarını merak etti. Adam kapaklara iki tutamak taktı ve bir halat çekme deneyi yaptılar ancak yine de sayfalar ayrılmadı. Daha sonra yardım çağırdılar ve on kişi kitapları iki yana çekti. Manometre iki bin yüz pound'a ulaştı ancak kitaplar hala ayrılmadı. Kişi sayısını yirmiye çıkardıklarında kuvvet dört bin pound'a ulaştı ancak kitaplar sabit duruyordu. Sonrasında yüz kırk beygir gücünde iki araba kullandılar. Kitapların bir ucuna halatlar bağlayarak araçları ters yönlere sürdüler ancak lastikler kaydı ve dört bin sekiz yüz pound kuvvet uygulanmasına rağmen kitaplar yine de ayrılmadı. Son olarak deneyi gerçekleştirmek için iki tank çağırdılar. Sürücüler yavaşça gaz verdi ve manometre sekiz bin pound'a ulaştığında kitaplar nihayet ayrıldı. Sayfalar arasındaki sürtünme inanılmazdı. Ancak tankların gücüne dayanamadı. Sonuç olarak efsane çürütüldü.